Anne diyeceğim.
<laughs> Utanma. Başla bakalım. İlginç bilgiler. Çok şaşırdık. Biz arkadaşları da bilgilendirmek istedik, değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım o zaman anlat bakalım. Bu ilginç bilgiler nelermiş? Çok şaşıracağız. Ben yüzünü göremiyorum ama senin.
Şöyle şöyle tamam öyle mi?
Aha,
Şöyle siz bakmayın görmeyin diye yapıyorum.
tamam.
Hastalanmayan tek hayvan ne?
Ne?
Köpek balığı.
Köpek ne? Biraz hızlı okuyamıyor musun sen? Daha hızlı.
Okuyorum. Balıklarıdır.
Oo, hastalanmayan tek hayvan köpek balıklarıdır.
Baykuş mavi yenge görebilen tek kuştur.
Baykuşlar, diğer kuşlar şimdi mavi rengi göremiyor muymuş?
Ee,
Aman Allah'ım. Çok yazık. E başka ne bilgiler var?
Kelebekler ayaklarıyla tat alırlar.
Nasıl yani? İnsanlar neyle tat alıyordu ki?
Ağzıyla.
Kelebekler neyle alıyormuş?
Ayağı.
Oha! <laughs> Çok ilginç. E başka neler var?
Kirpiler burada yazmıyor, ben diyeceğim. Sırt üstü suyun üzerinde batmadan kalırlar.
Neyler?
Kirpi hani dikenli hayvan.
Aa, kirpiler suyun üzerinde batmadan kalabiliyor muymuş?
Evet, böyle.
Nereye gittin?
Böyle. Böyle kalıyormuş suyun üstünde.
<laughs> Tamam, sen de bir kirpiye benziyorsun bence şu anda. Saçların diken diken oldu.
Evet, bence.
<laughs> Ay, gel.
Penguen yüzebilen ama uçamayan tek kuştur. Penguen ne?
Penguen kuş muymuş?
Evet.
Ay çok ilginç. E neymiş bu onun özelliği penguenin?
Suda uçuyor.
Suda mı uç?
<laughs>
<laughs> Bence suda yüzebilen ama uçamayan tek kuşmuş.
Evet.
Penguenlerin kuş olmasına bak şaşırdım ben. Değil mi? İlginç bir bilgi.
Hı hı.
Evet. Başka?
Ahtapotların üç tane kalbi vardır.
Ahtapotların kaç kalbi varmış?
Üç.
Yuh, insanlarda kaç taneydi?
Bir.
Aman Allah'ım. Ahtapotların kolları fazla mıydı?
Evet.
Kaç kolu vardı?
8.
Yo. <laughs> Ay, düşünsene insanların sekiz kollu olduğunu.
Hı.
Bir elinde ders yapardın, bir elinde yemek yerdin. <laughs>
Belinde ödev çalışırdın. Bir elinde telefona bakardın.
Ama o zaman gözlerimizin de fazla olması gerekiyor. Yoksa gözlerimiz bir oraya bir oraya giderdi.
Şu 8 tane göz.
<laughs>
<laughs>
Yok ya yok, biz bence böyle güzeliz.
İki göz, iki kol.
<laughs> Yeterli bence. Sence?
Başka bilgi yok.
Bitti mi bilgiler?
Hı, hepsi bu kadardı.
Tamam. Tamam, bizi bilgilendirdiğin için çok, çok teşekkür ederiz Mehmetciğim.
Şimdi benim şey.
Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun bu arada? Belki soran olur.
2 olacak.
Şu an birdesin yani.
Birdeyim.
Okumanı daha da hızlandıracağız değil mi böyle?
He he.
Hmm, tamam o zaman. Hadi görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz.
<laughs>